Merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir soruyla karşınızdayım. Üçgenlerden güzel bir soru seçtim. Sizler de soruyu çözmek için videoyu durdurabilirsiniz. Sonrasında yine benim yorumumu izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Hazırsanız başlıyorum. ABC dik üçgen ve EDC açısı DCE açısından büyük. AD DC'ye eşit. BC 20, DE 4 olduğuna göre x kaçtır diye bize soruyor. Şimdi dik üçgenleri gördüğünüz zaman arkadaşlar ve iki tane eşitliği gördüğünüzde aklınıza bir yerden orta taban gelsin. Mesela bakın buradan AB'ye paralel bir tane doğru atıyorum. Bir dik atıyorum. Bu dik bakın bunlar paralel. Mesela şuraya K diyelim. Şimdi burada bir şey hemen dikkatinizi çekti mi? Bakın şurada bir öklit yapabiliriz değil mi? Zaten onu kullanacağız. Şimdi buradan devam ediyorum. Bize diyor ki EDC açısı DCE açısından büyük ve BC'yi 20 vermiş. Bakın BC'yi 20 vermiş ya. Mesela nasıl ki şurası birbirine eşit X ve X verilmişse aynı şekilde şu BK ile KC'nin birbirine eşit olduğunu anlamanız lazım. Yani mesela size bir üçgende orta tabanı verdiği zaman diyelim şu şekilde nasıl ki bu iki kenar birbirine eşit oluyorsa bunlar da birbirine eşit oluyor. Bu orta tabanın özelliğidir. Dolayısıyla bu taraftan da BK ve KC'nin birbirine eşit olduğunu söylüyorum. O yüzden şurası aslında BK 10 olur. KC de 10 olur. O zaman ben şuraya mesela diyelim A desem bu 10 eksi A olur, öyle değil mi? Şimdi buradan Öklid'i kullanalım. Bakın şu üçgende Öklid'i kullanırsak nasıl bir denklem çıkar? 16'nın karesi eşittir. 4'ün karesi eşittir A çarpı 10 eksi A. 16 eşittir 10A eksi A kare. Bunları bu tarafa atarsam A kare eksi 10A eşittir artı 16 eşittir 0. Buradan eksi 8 eksi 2 ve buradan A2 veya 8 gelecek. Şimdi hangisi olacak? Hangisini seçeceğiz? Bir defa A'yı aramıyoruz. X'i arıyoruz. Ama hangisini seçeceğiz? Bunun için işte bize şu açıyı vermiş. Bir önceki soruda çözmüştüm. Bir önceki geometri sorusunda şeyi çözmüştük. Açı kenar eşitsizliği sorusunda orada kenar açı arasındaki ilişkiden bahsetmiştik. Zaten burada da bize o bilgiyi vermiş. Bakın diyor ki EDC açısı şu açı, şu açı, şu açıdan daha büyüktür. Açı kenar arasındaki ilişkiden hatırlayın. Demek ki aslında EC kenarı, EC kenar uzunluğu nereden büyük? DCE, DCE, ED'den daha büyük. Bakın kenar daha büyükse demek ki açı daha büyükse demek ki kenar da daha büyüktür. O zaman aslında 10 eksi A büyüktür 4. Bunu bu tarafı, bunu tarafa atarsam burada A 6'dan küçük olacak. Demek ki A değerimiz buradan kesinlikle ne geliyor? 2 geliyor. Yani demek ki A 2'dir. Şimdi devam ediyorum. Bize x'i soruyordu. A'yı sormuyordu. Şu üçgene artık odaklanın. Bakın orada 4'ün karesi var. A 8, 2 ise demek ki artı 8'in karesi diyeceğim. Eşittir x kare. Buradan da x eşittir 4 kök 5 geliyor. Bu da Bizim cevabımız olacaktır. Doğru cevap Edirne olacaktır. Bir başka güzel soru çözümünde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.